Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi tasarım bir model yapacağız. Sıralı kalıp gibi. Ütüye bile gerek olmadan yaptıktan sonra bile kullanabileceğiniz gerçekten böyle kıtır kıtır kalıp gibi bir model yapacağız. Boncuk kullanmayacağım. Bu boncuk üzerinde kalmış ipimin bu yazmanın tonundaki ipin. Yani boncukla değil arkadaşlar. İki renk kullanarak bir krem tonunda bir de kırmızı tonunda yazmam ana rengi. Kırmızı sade bir yazma. Onları yaparak kullanacağız. <laughs> Modelimizi görelim mi? Bakın. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel olmamış mı? Çok tatlı, sıralı, tasarımı bana ait bir model oldu arkadaşlar. Altı tunus, üstü fıstık. Çok küçük fıstık taneleri yaptık. Harika olmamış mı arkadaşlar? Gerçekten bakın kalıp gibi. Şimdi ben ilk başlaması kafanızda karıştırmasın diye tekrardan ilk kez başlıyor gibi anlatacağım. Bu modelimizi çıkardım ben. Şimdi krem rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle buradan ipimizi sabitliyoruz tığ battısından. Altının tığ battısı yapılmış bir yazmanın üzerine ikinci renk olarak krem aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başına iki kez aldım. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çektim. Bu birinci ilmeğim. Şimdi buradaki birinci ilmeğim, şuradaki yaptığım yuvaya giriyorum. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. 2. Girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. Tığımda tutuyorum. 3. İlmek aldım. Aldığım ilmeğe dibinde zincir çektim. 4. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. 5. Girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 6. 6 tane ilmeğim olacak. Şimdi ipin ucunu alıyorum, geriye gideceğim. 2 tane kapattım ilmeğimi. İpin ucunu aldım. 2 tane kapattım. İpin ucunu aldım. 2 ilmek kapattım. İpin ucunu alıp 2 ilmek kapattım. İpin ucunu alıp 2 ilmek kapattım. Geriye gittim. Bir zincir çektim. Hemen dibindeki yuvaya girip ilmek alıp dibinde zincir çektim. 2. Yandaki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 3.
Yandaki yuvama girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. 4. Yandaki yuvama girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. 5. Son yuvama girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. 6. Yine ipin ucunu alıyorum, 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 ilmek kapattım. İpin ucunu alıyorum, 2 ilmek. İpin ucunu aldım, 2 ilmek. İpin ucunu aldım, 2 ilmek. Bir zincir çektim. Bakın bu ilk başladığımız birinci sıraydı. Bu ikinci, bu da üçüncü sıra. Dibindeki yuvaya girip ilmek aldım. Dibinde zincir çektim. 2. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 4. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 5. Burada köşede son yuvamız var. Girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 6. İpin ucunu alıp 2. İpin ucunu alıp 2. İpin ucunu alıp 2. İpin ucunu alıp 2. 2 çektim geriye. Bu şekildeyiz. Şimdi 4 zincir. Dibindeki yuvama girip kapatıyorum. Yandaki yuvama sık iğne. Yandakine sık iğne. Yandakine sık iğne. En köşedekine sık iğne yaptım. Geldik buraya. Başına 2 aldım bu noktada. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çektim. Buradaki boşluğa giriyorum. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. 2. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. 3. İlmek al, dibinde zincir çek. 4. İlmek al, dibinde zincir çek. 5. Gir yuvaya, ilmek al, dibinde zincir çek. 6. İpin ucunu aldım. 2. İpin ucunu alıp 2. 2. 2. 2 kapattım, geriye gittim. Bir zincir çektim. Hemen dibindeki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 2. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 4. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 5. Son yuvama gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 6. İpin ucunu alıp 2. İpin ucunu alıp 2. 2. İpin ucunu alıp 2. İpin ucunu alıp 2 kapattım. Bir zincir çektim. Bu üçüncü sıramız, son sıramız arkadaşlar. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. 2. 3. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 4. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 5. Şurada şu köşe yuvamız, son yuvamız biraz küçük kalıyor, gözükmüyor gibi ama sonda da yuvamız var. 6 tane ilmeğim oldu. İpin ucunu aldım. 2, 2, 2, 2, 2 çektim.
4 zincir, 2, 3, 4. Dibindeki yuvaya girip 4 zincirimi kapattım. Yandaki yuvada sık iğne. Yandaki yuvaya girdim, sık iğne. Yandaki yuvaya girdim, sık iğne. Köşe yuvama girdim, sık iğne. Buraya gelince başına 2 kez alıyorum. Aşağıdan 1, 2 atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çekip 6 tane ilmek alarak devam ediyorum. İlk sıramız bu şekilde gidecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İlk sıramızdaki yapacağımız işlem sürekli bu. Hemen üst kısmında gösterelim arkadaşlar. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Şuradan ipimizi tutturalım. 2 adet zincir çekiyorum. Hemen bir üst sıraya girip kapattım. 2 adet zincir, bir üst sıraya girip kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bu 4 zincirli tepe yuvamız. Buraya giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 zincir çektim. 14 tane ilmek toparlayacağım ama fıstıkları büyük yapmayacağız. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. 1. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 10, 11, 12, 13 veya 14 tane ilmeğimiz yeterli arkadaşlar. 14 tane ilmeğimi topladım. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Aynı noktaya 4 zincirli yere girdim. İlmek alıyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle de biraz fıstığımı düzenleyip sıkılıyorum. Evet. 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen bakın. Sık iğneye girip kapattım. 2 zincir çektim. Bir sık iğnesi bırakıp ikinciye girip kapattım. 2 zincir çektim. Bu ortaya girip kapattım. Bakın. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bakın bir üst, hemen buradaki ilk yuvaya girip kapatıyorum kenardan. 2 zincir, bir üst sıradaki yuvaya girip kapattım. 2 zincir, bir üst sıradaki yuvaya girip kapattım. Bir zincir, tepedeki 4 zincirli alana giriş yaptım.
Yine 10 veya 11 zincir çekelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yine ilmek topluyorum. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 1, 2, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Tekrar o 4 zincirli yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek ediniyorum buradan çıkarıp. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle biraz elimle fıstığımı düzenleyip sıkılıyorum. Sıkılayınca hemen üzerine 2 zincir çekiyorum. Bakın bir hemen sık iğneye girip kapattım. 2 zincir çekip bir sık iğnesi bırakıp ikinciye girip kapattım. 2 zincir çekip bu boşluğa girip kapattım. 2 zincir çekip bakın buraya ilk yuvaya girip kapattım. 2 zincir bir üst sıraya kapattım. 2 zincir bir üst sıraya girip kapattım. Yani 1, 2, 3 burada, 3 de burada batmış oluyoruz inerken. İnerken 3, çıkarken 3. Bir zincir çekip o 4 zincirli alana girip yine 11 tane zincir çekip fıstık yapıyoruz arkadaşlar. İşte bu kadar. Çok güzel oldu. İnşallah da beğenmişsinizdir. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.